Muhabbet kuşumuzda yumurta var mı? Yumurtlama öncesi belirtiler nelerdir? Kanatlarda düşme, kuyruğunda titreme. Hatta özellikle bu videoda poposunda hafif bir şişlik de görebilirsiniz. Dışkı boyutunun bir anda büyümesi. Kokoş isimli kuşumda gördüğünüz üzere kanatlarında ve kuyruğunda titremeler. Burada da kuşum Kokoş. <laughs> Sizi bir de yakından baksın Kokoş Hanım. Biraz meraklıdır kendisi. <laughs> Her kuşun karakteri farklı olduğu için bu dönemde kuşunuza daha çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yumurtaları kırabilir, stres yapabilir, size saldırabilir. Özellikle bu dönemde kuşlarımızın beslenmelerine daha çok dikkat etmeliyiz. Yuvalarını yapabilmek için güvenli bir yer ararlar. Talaş, mısır granülü kuşumuzun yuvasının içerisine koyabileceğimiz malzemelerdir. Yazında kuş kumu koymanızı tavsiye ediyorum. Yuvanın güvenliğinden ve yuvanın hazırlığından emin olduktan sonra yumurtlamaya hazır bir şekilde konumlanacaktır. Ve yuvamız hazır. Birkaç gün sonra da geliyor gelmekte olan.